Tanımaya nereden başlayalım?
Evet, e, Ali Ramiteni Hazretleri Buhara'nın Ramiten kasabasında dünyaya geliyor. Yani burada dünyaya geliyor. Şimdi tabii büyümüş, ilçe olmuş burası. E, Ali Ramiteni Hazretleri Mahmud Encir Fanevi isimli Hacegan büyüğünün yanında tasavvufi eğitimini tamamlıyor ve kendisi de irşada ehil bir zat oluyor. Daha sonra önce e, Ebivert veya Bavert diye bilinen şehre gidiyor. Oradan Harezm'e gidiyor. Tabii Harezm denince bugün birkaç tane yer anlaşılıyor. Özbekistan'daki değil, e, e, Türkmenistan'daki hmm. Harezm'e, yani bugünkü adıyla e, Taşhavuz vilayetinin Köhne Ürgenç kasabasıdır. Türkmenistan'da. Oraya gidiyor. Kendisi e, nessaç, yani e, kumaş tüccarı, kumaş dokumacısı.
Dokumacı, evet.
Evet, orada e, tabii kimse tanımıyor onu. Ali Ramiti Hazretlerini kimse tanımıyor. O kendisi dokumacı gibi bir e, meslek erbabı gibi oralarda çalışıyor. İp alıyor, iplerden e, kilim dokuyor, kumaş dokuyor. Bu şekilde.
Hatta şehre giriş iznini de dokumacı olarak alıyor, değil mi bildiğim kadarıyla?
Evet evet, yani ben bir dokumacıyım diyor ve burada kalmak istiyorum diyor. Oranın idarecisi kendisine izin veriyor. Hatta yazılı bir izin veriyor. Daha sonra Ali Ramiteni Hazretleri tabii e, mesleğini yapıyor ama onun derdi başka. Halkı irşad etmek, onlara faydalı olmak.
Evet.
Irgat pazarına gidermiş sabahları. İşte birkaç kişiyi çağırırmış. Kendi evine davet eder. Onlarla dini, ahlaki, tasavvufi konularda sohbet eder. Sonra akşam olunca yevmiyelerini, ücretlerini verir, gönderirmiş.
Evet.
Fakat sohbetine bir defa gelen bir daha ayrılmak istemez, gene gelirmiş. Böyle böyle derken bir kısım işçilerle başlamış. Irgat pazarındaki işçilerle sohbete başlıyor derken halkası genişliyor. Bunun bir e, Allah dostu, e, tasavvuf ehli olduğunu insanlar fark ediyorlar. Halkası genişleyince de e, o dönemin idarecisi işte bu nereden geldi şimdi bir sürü etrafında adam var falan diye e, biraz kuşkulananlar veya işte padişahı o dönemin idarecisine böyle e, farklı şeyler anlatanlar da belki oluyor. E, Ali Ramiteni Hazretleri o hükümdardan, o idareciden aldığı ikamet izni belgesini gösterince tamam diyorlar, kalabilirsiniz.
Evet.
Zaten salih bir insan, el emeğiyle geçinen, insanlara faydalı olan bir insan. Ee, Ali Ramiteni Hazretleri o bölgede yaşamıştır. Orada vefat etmiştir. Yani Türkmenistan'ın Köhne Ürgenç şehrinde vefat etmiştir. Oraya aslında defnedilmiştir. Rivayete göre sonraki asırlarda naaşını e, Buhara'ya, kendi doğduğu yer olan Buhara'ya taşımışlar. Burada e, defnetmişler. Bugün e, iki oğluyla birlikte bu arkasında arkamızda bulunan binanın içinde kabri şerifleri e, yanında e, oğluyla beraber burada yattığı kabul ediliyor. Ancak orada da Köhne Ürgenç'te de yine bir mezar var. E, bu şekilde e, gerçekte kabri orada mı, buraya